Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlarım yanımızda. Bakar mısınız? Elektronik yazı tahtası var. Bu eniştemin hediyesi bize. Buradan enişteme kalpler gönderiyorum.
Selamlar gönderiyoruz. Bir de
Sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Aa, kalp düşmüş. Evet. Ve kalemini çıkartacağız. Nasıl çıkartılıyor? Kamerancıya çıkartalım bence. Kamerancı nasıl çıkartacak?
bir dakika ben çıkarttım de. Bu arada bazı şeyleri çıkartayım ben.
Aa evet, şöyle durun. Ve çıktı.
İttireceğiz.
İlk önce kim resim yapacak diye arkadaşlarım.
Taş kağıt makas.
Evet doğru, biz size bunu söylemedik. Resim yapacağız. İlk önce kim resim yapacak diye taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Tik tik tik.
Ve Esma ablam ilk önce resim yapıyor. Esma abla istediğin resmi yapabilirsin.
Kıt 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 diyeceğim ben.
Ben sana puan vereceğim.
Arkadaşlar hangi resim yapsam? Ben masanın üstünde yapayım.
Ondan sonrasında arkadaşlarımız puanlayacak bize.
Şeyde
Evet. Yap bakalım.
şeyler düşünüyorum ama bir tane güneş. Aklıma güneş geldi.
Sonra size çevirecek arkadaşlarım. Ben de şuradan bir kameradan göreyim dedim. Evet, ben buradan çekiliyorum. Kameranın yerine geçiyorum.
Bulut.
Evet. Bulut güzel olmuş. Evet, tamam. Okey. 3 bulut yaptı. Birisi küçük oldu.
Biraz küçücük oldu ama biraz yamuk oldu. Olsun. Evet, ağaç.
Aş.
Ağaç. <laughs> İşte.
Ha. Ağaç. Ben hemen çizerdim.
Ağaç.
Ben hemen yani düşünmezdim.
Kuşlar.
Kuşlar. Oo.
Kuşlar.
Kuşlar biraz M gibi oldu arkadaşlar.
Evler. Aynen.
Arkadaşlar bunu nasıl silecek misiniz sorarsınız. Sonra size göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki gördüğünüz tuşa basacağız. Öyle sileceğiz arkadaşlar.
Aynen. Ha, camlar.
Evet, camları da sildik. Ay sildik diyorum, çizdik.
<laughs> Durun arkadaşlar.
O zaman 2 dakika videoyu durduruyoruz.
Hayır.
Bitti mi?
Bitti.
Wow. Süper oldu. Ve sıra bende o zaman.
Tamam.
Onu silmemiz için ve geçeyim ben şuraya.
Şöyle gösterelim. Ben basacağım. Akus pokus kaybol.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tablet gibi kapanıyor çıkıyor.
Hem de bir vuruşta siliniyor.
Ve sen kameracının yerine geçiyorsun.
Tamam. Bir vuruşta siliniyor.
Ben çiziyorum. Evet. Bakalım benim resmime kay. Ben senin resmine 100 verdim.
100 mü?
Evet.
Tamam.
Ve arkadaşlar şöyle bir tane resim olacak. Ve arkadaşlar şöyle bir tane de ev çizeceğim. Ve süper gidiyorum. Bence bana 200 verebilir yani. Sizin arkadaşlar puanınız isterseniz dünyalar kadar verebilirsiniz.
Aynen, aşağı yorumları yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar umarım çiçeği doğru çiziyorumdur. Bu biraz ağaca benzedi sanki. Ağaca benzedi değil mi?
Ortasını yuvarlak koy, papatya benzedi.
Evet. Şöyle papatya tamamdır. Arkadaşlar şuraya da bir tane kalp mi çizeyim? Çizeyim mi? Çizeyim mi? Çizeyim arkadaşlar. Ve bir tane de çocuk çizeceğim. Bitecek. Şimdi arkadaşlar boğazını yapmam lazım. Ellerini, sırtını çizince, ellerini şey yapınca elleri küçücük gözüküyor. Ve
Ha şeyi unutma.
ne?
Yüzü, burun, ağız, hani kulak.
Yok canım.
Saçı bayağı büyümüş.
Saçını yeşil yapacağım arkadaşlar. Yeşil. Yeşil dedim arkadaşlar yanlışlıkla. Pardon. Özür dilerim. Yeşil yapacağım. Şimdi de göz. Burun yapamam. Ağız. Ve oldu mu acaba? Tamam. Şimdi de ağaçsız bir tane şey olmaz arkadaşlar.
Gözü biraz komik oldu.
Ama ağacı da nereye yapacağım? Artık ağaçsız devam edecek bu. Ve
Gösterelim. Kızım adını bir şey koyacaktım.
ya da yazmayayım arkadaşlar. Boş ver. Nasıl oldu arkadaşlarım? Şöyle. Ve o zaman sileceğim ben bunu. Siliyorum. Şu. Ve arkadaşlar sil. Bastı mı? Tamam. Ve yaptık arkadaşlar. Şimdi de
Ben de sıra.
sen de.
Sen şöyle geç.
Ben buraya geçeyim. Bu sefer arkadaşlarımız bakalım Esma ablam ne çizecekse ben de onu çizeceğim.
Hadi Esma abla, çok bekliyorum.
Düşünüyorum ama.
O zaman 2 dakika videoyu durduracağız.
Evet arkadaşlar, bardak karar verdim. Bardak dizmeye karar verdim ve o zaman dizelim.
Biraz yakınlaştıracağız. Tamamdır. Okeydir değil mi?
Küçük oldu biraz.
Ama olsun, gene de güzel çizdi arkadaşlar, vay canına.
Aynen şu içi. İçinde ne olsun? Su. Buraya kadar.
Ben arkadaşlar ne çizeceğime hemen karar verdim.
Ben bu kadar şey düşünebildim. Şöyle göstereyim bardak.
Vay. Vay arkadaşlar, gerçekten süper olmuş.
Kolay bir şey. Basıyorum. Bas. Basamadım.
Basamadım.
Dur. Bas.
Bastım.
Ve bir vuruşta silindi.
Ve ben de sıra arkadaşlar, ben ne çizeceğime hemen karar vermiştim. Bir tane ilk önce şöylelikle arkadaşlarım. Masa çizeceğim. Masayı inşallah kötü çizmem arkadaşlarım. Sizden çok iyi puan bekliyorum benim adımdan. Masa böyle çizilmez arkadaşlar ama 4 şeyi yapmam gerekiyor galiba. Çok mu kötü oldu arkadaşlar ya? Yani ben bu kadar çizebiliyorum. Çizim kadar. Altına da bir tane tabak koyalım. Şöyle bir tane uzun bir daha mı yapsam? Yaptım. Şimdi ilk önce bir masanın sandalye şeyini mi çizsem?
Olmadı.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduracağız. Evet arkadaşlar, ne çizeceğime karar verdim. Masanın üzerinde bir tane masanın üzerinde bir tane vazo duracak şeklinde bir tane resim karar verdim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle yapıyoruz. Nasıldı? Ha, şöyle yapıyorduk. Ve şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Olmadı. Oldu mu? Ve şimdi şöyle çiçekleri böyle
Saç gibi oldu.
<laughs> şöyle yaptık arkadaşlar ve altına şuradan bir tane daha çizgi çekeceğiz. Şurası incecik oldu. Tamamdır. Ve arkadaşlar şöyle bir şey çizeceğiz. Ve şimdi de ayaklarını çiziyoruz arkadaşlarım.
Ve arkadaşlar benim çizebildiğim kadar bu.
Çok güzel oldu.
İnşallah siz buna iyi bir puan verirsiniz. Bence güzel oldu değil mi? Bence de güzel oldu. Çiçekleri biraz daha aşağı sarkıtacağım. 100 puan verin yazardım ama şuraya.
Ben çok güzel.
Onun içine, onun yerine
Kalp.
kalp ve yıldız, kalp, yıldız. Ve o zaman şimdi de Esma ablamda sıra.
Si.
Ve o zaman sildim. Ne çizeceğime mi karar vereceğim yoksa buldum mu bir şeyler?
Buldum.
Buldun mu? Tamam. O zaman videoyu durdurmamıza gerek yok.
Hı. Bir tane masanın üstünde bir şeyler buldum.
Bu da masa çizecek ama
Başka bir şey ama. Fazla değil.
o zaman değil.
Evet. Küçük oldu masamız. Arkada kalanları. Hı?
Ne çiziyorsun öyle Esma abla?
Pasta. Doğum günü pastası.
Wow.
<laughs>
Güzelmiş. O ne?
İnsana pastası bu kurabiye. 3 tane kurabiye.
Arkadaşlar. Başka?
Bizim için önemli değil ama resim önemli. Yani.
Wow.
Bir de son şey. Balonlar. Doğum gününde balon olmuş.
Arkadaşlar ben bir tane resim çizmeyeceğim ama yok ya da resim çizeceğim ama üst bir şey yazacağım bir de oraya.
Arkadaşlar balonlar olmazsa olmaz değil mi?
Evet olmaz. Balonsuz doğum günü mü olurmuş?
İyi ki doğdun. <laughs>
<laughs> İyi ki doğdun, kim doğacak? İyi ki.
Medine.
Tamam.
İyi ki doğdun. Medine. Arkadaşlar gösterim çok güzel oldu bence. Bakın.
Yazıları biraz ters görünüyorsunuz herhalde. İyi ki doğdun Medine. Evet, yazılar ters değil. O zaman silebilirsin.
Tamam. Pakoz, pakoz yok ol.
Arkadaşlar
Bir vuruşla seninle, bir vuruşla.
ben hemen seçtim. Geç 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 çabuk. Şöyle bir şey yapacağım. Birkaç tane insan çizeceğim. Bazıları erkek, bazıları kız olacak arkadaşlar. İlk çizdiğim ne olsun arkadaşlarım? Erkek olsun. Şöyle güzel gidiyor mu değil mi? Yok. Arkadaşlar baştan başlayacağım çünkü kolu bakın böyle küçücük kalır değil mi? Yani biraz onu ileri yapacağım. Evet. Hatta ilk başladığım arkadaşlarım şöyle güzel olursa kız olabilir. Evet, kız olacak.
Elbisesini çiziyorum. Elbisesinin bir tarafı farklı, bir tarafı. 1, 2, 3. Arkadaşlar illa inşallah 3. Evet.
<laughs> Arkadaşlar bir şey güldüm.
Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bunu ben çizene kadar sizlerle sohbet etmek zorunda kalırım. Eğer siz de bu resimden sıkılırsanız videoyu durdurup da öyle şey yaparım. Ya da geri kalanında da videoyu durdurup da şey yaparım arkadaşlarım. Üstünde bir tane M şeklinde bir tane taç koyayım. Bu benim arkadaşlar. Bu benim. Arkadaşlar ayaklarını yapmadım. Ayakları da artık küçücük gözükeceğiz. Şöyle göre geri kaldınız. Ayakları var. Şimdi de bir tane erkek çizeceğim. Bu erkek biraz büyük olacak. Babam olacak. Şöyle. Bu babam arkadaşlar şu an. Kaşları çizmeyi unuttum. Kaşlar görünmüyor nasıl olsa. Bu babam. Şöyle çizeyim. Arkadaşlar. Bu benim babam. Şimdi de kravatı. Kravatını da yaptık. Şöyle biraz kareler falan. Kravatı yeşil. Çok komik olmadı mı arkadaşlar ya? Ay benim babam da dev gibi biraz. <laughs> Arkadaşlar. 1, 2, 1.
Kötü bayan dikkat çıkarmış. <laughs> Bu kim?
Bu benim, bu baba. Bu da sensin.
Bu da benim.
Dur seni küçük çizdim. Hatta sen bu ol, bu ben olayım. En küçükleri ben olduğuma göre. Şöyle. Evet. Ay bir kolumu büyük yaptım, bir kolumu küçük yaptım arkadaşlar. Ve şimdi de yeşil bir. Hepimizin yeşil olacak kafası. Buraya çok önemli bir şey yazacağım sonra arkadaşlar.
Ve annemi çiziyorum. Annem de bayağı kalın kafalı arkadaşlar.
Gördünüz mü?
<laughs>
Öyle deme bence.
Arkadaşlar özür dilerim ama kalın çizdim.
Yuvarlak kalın dizdi. Öyle diyebilirdim.
Oo, annemin elbisesi çok şık. Oo. Vay canına. Oo.
Kolun.
Ne?
Kolu.
Efendim? Ve şöyle bir şey çiziyorum ben. Annemin saçını unutmayacağım arkadaşlarım. Tabii ki de.
Evet, ayakkabılar.
Tamamdır ve ayakkabıları halledeceğiz, merak etme.
Bir de elleri var.
Ellerinde ayakkabılarını halledeceğiz. Sen bir de bana gülüyordun babanın kafanın ayağı böyle büküldü diye. Bak senin ayaklarına bak hele. Küçücük bir şey. Bak.
Demek ki sığmamış ayaklarım. Senin bayağı bir işin uzun sürdü. Kardeş. Kardeş demişim işte.
Aynen bir şey de yazacağım ondan. Ve son bir şey ekliyorum.
Ben bir son bir şey dizeceğim.
Ya. Yıldız tamamdır. Ve arkadaşlar aile resmimizi çizecektik. Nasıl olmuş?
Siliyorsun.
Silebilir miyim? Nasıl olmuş ilk öncelikle?
Ben kesinlikle 100 puan, 200 puan, 300 puan verdim.
Ve sildik. Bize kadar bitiyordu bizim puanımız.
Yok. Evet.
Arkadaşlarımız ise istediği kadar bitiyordu. Şimdi de arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Aynen.
Bu videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Ne yazıyorsun öyle? Sizleri çok seviyoruz. Ve kocaman bir kalpler gönderiyoruz.
Kocaman kalpler gönderiyoruz.
Hoşçakalın.